Sevgili çocuklar ve değerli aileler, kanalımıza gelecek yeni masalları kaçırmamak için abone olmayı unutmayın. Uçan Uykular. Evvel zaman içinde Fısıltı Kasabası denen her şeyin pamuk gibi yumuşak olduğu bir yerde Alin ve Lina adında ikiz kardeşler yaşarmış. Bu ikizler dışarıdan bakınca birbirinin aynısıymış ama içleri bambaşkaymış. Alin bir kar tanesinin yere düşerken çıkardığı sesi bile duyabilirmiş. Lina ise o kar tanesi düşmeden havada yakalayıp kar topu yapmak istermiş. Alin yastığının altına lavanta kesesi koyarmış, Lina ise gıcırdıyor mu diye yatağında zıplarmış. Kasabada hayat çok huzurluymuş. Ta ki o tuhaf sabaha kadar. Bir sabah kasaba halkı uyanmış ama kimsenin yüzü gülmüyormuş. Fırıncı ekmekleri yakmış, sütçü güğümleri devirmiş, kediler bile huysuzca miyavlıyormuş. Hassas kulaklı Alin kahvaltı masasında bir gariplik var demiş fısıldayarak. Kimse günaydın demiyor. Herkes of diyor sanki. Sanki kimse güzel bir rüya görmemiş gibi. Hareketli Lina hemen sandalyesinden fırlamış. O zaman gidip ne olduğunu bulalım. Belki rüyalar bir yere saklanmıştır. İkizler sokağa çıkmış. Alin gözlerini kapatıp havayı dinlemiş. Rüzgarın içinde çok uzaklardan gelen tıkırtılı, bozuk bir makine sesi duyulmuş. Ses şu taraftan geliyor Lina. Kasabanın en yüksek tepesindeki eski yel değirmeninden. Yel değirmenine vardıklarında değirmenin kanatlarının dönmediğini görmüşler. Kapı gıcırdayarak açılmış. İçeride tozlu merdivenler gökyüzüne, bulutların içine doğru uzanıyormuş. Burası uçan uykular tavan arasıymış. Yukarı tırmandıklarında kocaman ahşap karmaşık bir dokuma tezgahının başında gözlükleri burnunun ucuna düşmüş yaşlı bir sincap görmüşler. Bayan Pofuduk. Bayan Pofuduk elindeki kopmuş iplerle ağlamaklı bir haldeymiş. Ah felaket! Büyük rüyalar tezgahı bozuldu. Kasabadakiler o kadar telaşlı ve gürültülü yaşamaya başladılar ki gönderdikleri düşünce iplikleri hep düğüm oldu. Tezgah sıkıştı. Artık kimseye tatlı rüyalar, komik maceralar dokuyamıyorum. Sadece gri, sıkıcı, endişe yumakları çıkıyor.
Lina hemen atılmış. Ben çözerim, güçlüyümdür. Tezgahın başına geçmiş ve sıkışmış kolu var gücüyle çekmeye başlamış. Tezgah gürültüyle sarsılmış ama düğümler daha da sıkılaşmış. Dur Lina demiş Alin nazikçe. Bu iş güçle çözülmez. Bu düğümler endişe düğümleri. Onlara nazik davranmalıyız. Alin tezgahın başına geçmiş. O incecik, hassas parmaklarıyla birbirine girmiş gri iplikleri sanki uyuyan bir bebeğin saçını okşar gibi yavaşça, sabırla çözmeye başlamış. Her bir düğümü çözerken rahatlatıcı bir şşş şşş sesi çıkıyormuş. Alin'in sakinliği iplikleri yumuşatmış ve düğümler birer birer açılmış. Ama tezgah hala çalışmıyormuş. Bayan Pofuduk iç çekmiş. Düğümler çözüldü ama tezgahın çalışması için neşe enerjisi lazım. Benim gibi yaşlı bir sincapta o kadar enerji kalmadı. Lina'nın gözleri parlamış. İşte bu benim işim. Lina tezgahın enerji pedallarının üzerine çıkmış ve var gücüyle zıplamaya, kahkahalar atarak şarkı söylemeye başlamış. Hoppa zıppa rüyalar başlasın, herkes uyusun. Lina'nın enerjisiyle tezgah bir anda tıkır tıkır, şıkır şıkır diye çalışmaya başlamış. Bayan Pofuduk sevinçle ipleri yerleştirmiş. Tezgahtan yeniden içinde uçan fillerin olduğu, dondurmadan kalelerin yapıldığı, yıldızlarla dans edilen harika rüyalar dokunmaya başlanmış. Bu rüyalar bacadan, pofuduk dumanlar gibi çıkıp kasabaya yayılmış. Ertesi sabah Fısıltı kasabasında herkes gülümseyerek uyanmış. Bayan Pofuduk ikizlere teşekkür etmiş. Siz harika bir takımsınız. Alin'in sabrı ve sakinliği olmasa düğümler asla çözülmezdi. Lina'nın enerjisi ve neşesi olmasa tezgah asla çalışmazdı. Alin ve Lina o gün anlamışlar ki bazen sorunları çözmek için durup dinlemek ve nazik olmak gerekirmiş. Bazen de harekete geçip enerji katmak ama en güzeli bu ikisini birleştirmekmiş.